Derken baktık sonra Galatasaraylı ismi alınmaya başladı. Sonra da Lokomotiv Moskova çıktı sürpriz bir şekilde. Başkan Sadri Şener dedi ki ben Lokomotiv Moskova ile anlaştım. 5 milyon euro gibi bir rakam için anlaştım dedi. Ama şu anda Burak beklemede, Burak Yılmaz'ın söyleyeceği sözde sıra ama neler olur bilmiyoruz. Sizce neler olur?
Gerçekçiliğini bilmek lazım. Bir kere ne olursa olsun hayırlısı olsun. Gönlüm ister ki bir Türk çocuğu olarak Barcelona'ya transfer olsun. Burak çünkü bu sene çok güzel bir sezon geçirdi.
Evet.
Umarım ileriki yıllarda da kendisi adına ve ulusal takım adına çok güzel günler yaşar. Tercih meselesi bu. Lokomotiv Moskova olmuşsa ekonomik boyutu, kulüp yapılaşması, çünkü Trabzonspor'un da memnuniyeti önemli.
Hı hı. Hı hı.
Hayırlısı olsun diyeceğim.
Peki her şey maddiyat mı? Açıkçası biraz da bunu konuşmak istiyorum. Şimdi baktığınızda Lokomotiv Moskova, evet, çıkışa geçmek isteyen bir takım. Hırvatistan milli takımının antrenörü Bilic şu anda takımın başında. Evet, çıkışa geçmek istiyor az önce de belirttiğim gibi ama Burak Yılmaz orada neler yapar? Burak Yılmaz için olumsuz mu olur yoksa olumlu mu olur bu transfer eğer gerçekleşirse?
Şimdi gerçekçi konuşmak gerekirse sadece varsayımlarla bir şey konuşmanın da anlamı yok.
Evet.
Futbol sahada oynanıyor, futbol topuyla oynanıyor ve Burak'ın çok özel yetenekleri var. Dünyanın neresinde olursa olsun aynı futbol topu ve sahası ama uyum, adaptasyon belki bu konuda bir zorluk çekebilir.
Evet.
Ki bu doğal yaşanması gereken şeyler. Bize de yurt dışından gelen oyuncular aynı şeyi yaşıyor. Ben Burak'ın çok başarılı olacağına inanıyorum. Dedikleri gibi aldıkları hoca da İliç, Hırvatistan milli takımıyla çok hırslı, ihsal. Burak'ın yapısına da uygun, karakterist yapısına.
Evet.
Tekrar tekrar diyorum, hayırlı olsun onun için, ailesi için, ulusumuz için.
Kesinlikle öncelikle bu kuşkusuz. Baktığımızda da Galatasaray'la neden olmadığı konusuna da geldiğimizde aslında Galatasaray şöyle bir teklifte bulunmuş Burak Yılmaz için.
Şimdi
6 milyon euro artı Sercan'ı teklif etmişler. Fakat Trabzonspor 7 milyon euro istemiş bu transfer karşılığında. Böyle bir anlaşmazlığa gitmişler. Sadri Şener'in de dediğine göre işte temiz bir transfer oldu. Ben de Lokomotiv Moskova ile anlaştım diye bir söylemi var.
haddimi bilerek bir şey söylemek istiyorum. Tabii saygısızlık nitelendirilmesin. Sadri Şener de tabii ki Galatasaray'a gitmesini istemez kendi oyuncusunun rakip bir takımına. Çünkü Trabzonspor kesinlikle şampiyonluğu oynuyor. Galatasaray şampiyonluğu oynuyor. Ekonomik boyutta da daha çok para aldığını söylüyor. Bir de sadece yazılıp çizilenlere de yorum yapmamak lazım. Bunlar konuşuluyor, 10 gün sonra çıkıyor bir başkan, bir açıklama yapıyor, alakası olmuyor. Acaba bunlar doğru mu?
Evet.
Bilmek lazım. Sadece varsayımla, basınla yorum yapmamak lazım. Belki Galatasaray istekli mi, değil mi, ne düşünüyor? Onun istediği oyuncuyu Galatasaray teknik yapısı Sayın Fatih Terim uygun görüyor mu? Çünkü onun da bir takımsal yapısı var, ileriye dönük düşünceleri var.
Evet.
Belki Sercan'dan yararlanacak, belki farklı bir şey olacak.
O nedenle bunları varsayımla konuşmanın bir anlamı yok. Burak adına ve ülkemiz adına hayırlısı olsun. Nereye giderse de gitsin.
Evet. Tabii takımlarımız için de hayırlısı olsun o zaman. Çünkü Trabzonspor geçen sezonda baktığımızda aslında Egemen'in gitmesiyle, Umut'un gitmesiyle oldukça zaten kan kaybetmişti. Ve onların eksikliğini zaten çok fazlasıyla hissetti. Şimdi Burak Yılmaz'ın gitmesiyle Trabzonspor'un neler yaşayabileceğini isterseniz biraz da konuşalım. Yani takımlar üzerinde bu transferlerin, hep diyoruz ya, yeni transferlerin işte takıma adaptasyon sorunu söz konusu olabiliyor. Bu sene de onu yaşar mı Trabzonspor?
Filiz, tecrübemle söyleyeyim. Belli bir yaşa geldik. Ben Trabzon çocuğuyum. Trabzon'da doğup büyüdüm.
Evet.
Trabzonspor takımı, Trabzonspor şehri, yapısını çok iyi bilirim. Burak'ın gitmesiyle, Egemen kardeşimin gitmesiyle, herhangi birinin gitmesiyle hiçbir şey yaşamaz.
Hı.
Trabzon'da kimler ne zamanında geldi, Ali Kemaller, Tuncaylar, Serdarlar hepsi gitti.
Hı hı.
Zaten bu bir döngü. İyi olduğu zaman zaten önü açılır.
Evet.
Baktığınız zaman şöyle de bir pozitif bir şeye bakmalısınız Trabzon'da. Burak Türkiye'de hiçbir takıma gidip üst çıkış yapamamış bir oyuncu.
Hı hı.
Trabzon'da büyük bir çıkış yaptı.
Doğru.
Çok şey Trabzon'a borçlu, Trabzon da ona borçlu.
Hı hı.
Bunu da irdelemek lazım. Bu oyuncu Trabzon'da çıkış yaptı.
Bakalım bugün açıklanması bekleniyor bu transferin. Biz de izleyicilerimize an be an aktarmayı sürdüreceğiz. Umarız herkes için hayırlısı olur.
Hayırlısı olsun.
Peki şöyle bir Fenerbahçe'ye geçiş yapalım. Fenerbahçe'de de Izya Dia konusu gündemde. Katar'daki Lakviya kulübüne transfer olacak herhalde. Öyle görünüyor. Borsaya bildirildi görüşmeler. Dia'nın gidiyor olması peki Fenerbahçe için ne gibi etkiler yapar?
Diğer teknik açıdan çok mesafe kat eden süratli bir oyuncu.
Evet.
Çabuk bir oyuncu. Ama geçen yılda Aykut Hoca çoğu zaman kullanmadı yabancı kontenjanından. Bildiğim kadarıyla Mehmet Topuz'dan çok memnun. Orada mutlaka onun önlemi, alternatifi her zaman vardır.
Evet.
Bu tip büyük camialarda büyük hocalar, camiaların hocaları orayı taşıyabilecek lider özellikli insanlar. Bugün Trabzonspor'da Şenol Güneş'in bu konuda hesabı vardır Burak konusunda. Aykut Hocam'ın Fenerbahçe'de hesabı vardır. Mutlaka hiçbir yara almaz. Her iki tarafa da yararlı olmaz. Çünkü ekonomik boyut çok önemli artık günümüzde.
Doğru.
Globalleşmiş sistemde çünkü kurumsallaştı. Her şey ekonomiye dayalı. Ben bunun Fenerbahçe için bir sıkıntı olacağına inanmıyorum.
Aslında şöyle takımların duruşundan da birazcık bahsetmek lazım. Sonra Galatasaray'a da değineceğim. Çünkü Galatasaray'ın hakikaten baktığınızda çok tutarlı bir davranış sergilediğini göremiyoruz. Bunun da nedenlerini az sonra açıklayacağım ama Fenerbahçe'ye baktığımızda zıt bir durum söz konusu. Fenerbahçe daha planlı, daha transferlerde hızlı bir takım olarak ön plana çıkıyor. Galatasaray'da şöyle, Ünal Aysal, Başkan Ünal Aysal'ın söylediği tarihlerde transferler açıklanmadı. Daha sonra bir tarih verdi ve o tarihler arasında da transferler açıklanmadı. Böylece de bir planı yok mu, transfer planı yok mu diye de insanın aklına geliyor. Her iki takımın da düşündüğümüzde Fenerbahçe çok planlı gidiyor. Evet, bunu hep beraber görüyoruz. Hızlı bir transfer dönemine de girdiğini biliyoruz. Özellikle de Ali Yıldırım'ın şöyle bir sözü var. Hamit'i istersek alırız diye de bir sözü var. Hamit'in de Galatasaray'la flört halinde olduğunu da biliyoruz.
Neler söylersin?
Şimdi ikisine de ayrı ayrı cevap vereyim. Az evvel söyledim. Türkiye'nin baktığınız zaman en üst düzey takımları Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon takımlarının bu konuda eğreti bir şey yaptığına inanmıyorum. Diyorum ya, çok planlıdırlar. Hepsinin tarzı farklıdır.
Evet.
Bugün Galatasaray'ın başında büyük bir tecrübe var. Yani Türkiye'nin asırlık tecrübesi var. Belki 100 yılda bir gelecek bir teknik adam Fatih Terim. O bizim sizin konuştuklarımızı, onun düşündüğünü 10 kere tartıp biçip konuşuyordur. Onun izlediği yol o, harita o, transfer haritası o.
Mutlaka öyledir ama baktığımızda sözünüzü.
Ünal Aysal onu söylemiş Sayın Başkanımız. Fenerbahçe'de Aykut Kocaman bunu söylemiş, hiçbir önemi yok. Bekleyip göreceğiz ama hepsinin pozitif olacağına çok inanıyorum.
Umarız pozitif olur. Tabii ki biz hani Galatasaray'daki bu suskunluk halini spor camiası olarak çok bekleyen taraf değiliz. Neden? Çünkü Ünal Aysal'ın açıklamalarına bakıyoruz. Kuşkusuz birinci ağız Galatasaray adına baktığımızda verilen tarihlerde de herhangi bir şey gerçekleşmeyince bir suskunluk hakim olduğunu anlıyoruz. Ve böylece de tabii acaba bu transferlerde bir plan çerçevesinde ilerlemiyor diye de.
Filiz çok enteresandır. Ben çok az yaşadım bunları ama futbol çok tuhaf bir döngü.
Evet.
14'ünde derler, 14'ünde adam tatilde çıkar. 18'ini aktarılır.
O zaman tarih vermemekte fayda var yani.
Yani birazcık hoşgörülü olmak lazım. Benim söylediklerime katıl. Çünkü tecrübemle söylüyorum.
Hı hı.
Bir hafta 10 gün daha beklediğin zaman bence çok rahatlayacaksın.
Benim katılıp katılmama <laughs> gibi bir durumum zaten. Ben sizin fikirlerinizi çok merak ettiğim için bu konuda soruları iletiyorum sizlere.
Söyledim. Öbür söylediğini de söyleyeyim Sayın Ali Yıldırım'ın.
Evet. Evet.
O cümleyi çok irdelemek lazım. Çok geniş bakabilirsin. Fenerbahçe isterse Hamit'i alır. Her tarafa çekebilirsin. Fenerbahçe istiyor mu? İstemiyor ama istediği zaman alır. Fenerbahçe alır, parasıyla neyse gerekirse alır. Fenerbahçe teknik adamın ağzına bakar, istiyorsa alır. Yani cümleleri saptırmamak lazım. Onun için ne anlamda söylediğini bilmek lazım.
Evet, peki. Bakalım Hamit de bu konuda neler yapacak? Çünkü Galatasaray'la ilgili biz Hamit'e bütün şartları sunduk ama
Hamit'i alan Yaşar Filiz. Yani Hamit şu anda çok üst düzey diyorum Türkiye'ye göre. Yönlü oyuncu, inanılmaz takımsal olguda çok iyi bir oyuncu, çok ahlaklı, spor ahlakı olan, yetenekli. Bir de fazlasıyla yurt dışı deneyimi olan, Bundesliga'da oynamış, bu Real Madrid formasını az da olsa giymiş, ulusal takımda çok başarılı olmuş bir oyuncu. Bence Hamit alan kazanır. Şahsi düşüncem.
bakalım neler olacak? Galatasaray'la bir flört halinde olduğunu biliyoruz. Bütün teklifi sunduk, şartları sunduk. Şimdi söz Hamit'te diye belirtmişti Galatasaray Kulübü. Fenerbahçe Kulübü'nden de böyle bir açıklama gelince sorma gereği hissettik kuşkusuz. Şimdi Beşiktaş'a geleceğiz ama Beşiktaş hakikaten konuşulması gereken sadece transfer değil herhalde. Mali durumunu da birazcık konuşmak lazım. Şimdi Uğur Boral transferi 3 yıllık anlaşma sağlandı Uğur Boral'la ama baktığınızda da kan kaybı da var. Ersan Adem Gülüm fedakarlık yapan tek futbolcu oldu. Fiyatında indirime giden tek futbolcu oldu. Bunu Egemen Korkmaz'a sundular ama Egemen Korkmaz bunu kabul etmeyerek bonservisini istedi ve Fenerbahçe'ye transfer oldu Egemen Korkmaz. Hem Fenerbahçe'ye faydasından konuşalım hem de Beşiktaş'a oldukça bir büyük eksiklik yaratacak gibi değil mi?
Ben yine aynı şeyleri söylüyorum. Profesyonel oyuncuların ne içinde ne yaşadığı içsel olarak bilemezsiniz. Egemen Trabzon'dan da aynı sebeplerle ayrıldı. Bu bir tercihtir. Çok doğru bir tercihtir. Oyuncuya saygı duymak lazım. Çünkü oyuncunun konuştuğu yer futbol sahasından evvel transfer. Sonra koca bir yıl oyuncuya konuşuyorsun. Negatif bir performansında devamlı yükleniliyor. Egemen'in tercihidir. Bu hayatıdır, çoluk çocuğu, ikinci çocuğu ikinci eşini hamile Çeşme'deyken gördüm.
Evet.
Allah mutlu etsin diyeceksin. Ama yine aynı şeyi söylüyorum. Trabzon, Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe herhangi bir oyuncunun gitmesiyle çok yara almaz. Bu benim şahsi düşüncem. Bir teknik adam olarak. Yani hiç kimse kimseye yaralamaz. Bir bakarsın Ersan her şeyde bir hayır vardır. Büyük bir çıkış yapar. Milli takıma kadar yükselir. Kimin ne olacağı hiç belli olmaz. Çünkü istatistikler bunu gösteriyor.
Hı hı.
Biri gider birinin yeri dolur. Mutlaka dolar. Yani bir de sorduğum için söyleyeyim, Beşiktaş takımında bu yıl görev aldı Samet Hocam. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel.
Evet.
Çok isterdim ki geçen yıl görev alsın bir Türk antrenörü olarak. O şaşalı kadro. Ama her şeyde bir hayır var. Gerçek Beşiktaş'ta onlar. Rahmetli Kazım abinin görmesini isterdim. İnşallah görüyordur. Allah gani gani rahmet eylesin.
Evet.
Samet abiye, kardeşlerim Recep Hoca'ya, Ulvi Hoca'ya başarılar diliyorum. Beşiktaş için de hayırlısı olsun. Beşiktaş da bunları çözecek bir camiadır. Büyük camia olmak çok önemli bir şey.
Evet, zor bir dönem kuşkusuz.
Yani bu sorunlar olmazsa zaten camialık olmaz.
Evet. Evet. Bakalım şu anda da tabii elindeki bazı oyuncuların gidip gitmeme konuları gündemde yer alıyor. Mesela Quaresma'nın Galatasaray'la anlaşıp anlaşmayacağı konusu şu anda gündemde. Haber olarak, bir iddia olarak söylüyoruz tabii ki bunu. Beşiktaş'ta söylenen şu ki Simao da gidecek, Quaresma da gidecek, Almeida ve Fernandes kalabilir gibi haberler de geliyor. Beşiktaş oldukça zor bir dönemden geçiyor. Sanıyoruz bu senede Avrupa Ligi'ne gidemiyor olması da onlar için oldukça zor olsa gerek. Bir de stat konusu var kuşkusuz.
Belki Beşiktaş'ın çok daha hayırlısı olacak. Yani sabretmek çok güzel bir şey.
Hı hı.
Belki stat problemini alacak, Avrupa'dayken takımın içsel durumunu halledecek, yapılaşma halledecek. 3 yıl sonra çok iyi Beşiktaş olacak. Beşiktaş zaten başarılarıyla yıllardır, 100 yıldır var. O kadar çok büyük başarılar yaşamış ki. Şimdi bu seneki geçen yıl evvel yapılan belki bilinçli, belki bilinçsiz transferler Beşiktaş'ı etkilemiştir. Çünkü bu işin ekonomik boyutu çok önemli. Bir teknik adam geliyor, bir oyuncuyu istemeyebiliyor çalışmasına ya da oyunun formatına uymuyor.
Evet.
Ama adamın 3 yıllık oyuncunun yani mukavelesi çıkıyor, bonservisinde sıkıntı oluyor. Gitse bir türlü, kalsa bir türlü. Hep oralarda yumuşak geçiş yapmak lazım. Yani çok ciddi söylüyorsunuz ve farkındayız. Sadece basından izliyoruz. Beşiktaş baya baya bir sıkıntıda.
Evet.
Allah yardımcıları olsun. Çok da inanıyorum düzeleceğine.
Umarız. Son olarak da aslında Beşiktaş'la ilgili şunu sormak isterim. Siz altyapıyı çok iyi bilen bir hocasınız.
Yıllarca çalıştım.
Evet, altyapıya sıra geldi herhalde değil mi? Şimdi altyapıya daha çok önem vermeye sıra geldi Beşiktaş adına baktığınızda. Parlayacak oyuncular var mı size göre?
Belki bir örnek teşkil edecek. Yani bugün Galatasaray takımı Semih ile Emre ile bu büyük bir başarıdır. İki tane genç oyuncuyu Fatih Terim Türkiye'nin en büyük takımlarının birinde aldı.
Evet, evet, evet.
Gözü kapalı oynattı, destek verdi. Çok da teşekkür ederim kendisine.
Samet Hoca için de bildiğim bir şey var. Her olduğu yerde belki bilginiz vardır. Mutlaka bir iki tane genç oyuncuyu çıkarmıştır.
Evet.
Gözü kapalı oynatmak lazım. Çünkü oyuncu bir maç geride kalmayacak. Onu ürktürmek lazım. Gençler Birliği'nde Soner'i, Bursa'da bu Sercan'ı falan alıp oynatan gözü kapalı Samet Hoca'dır.
Evet.
Ve Beşiktaş'ta da bunu yapacağına inanıyorum. Böyle böyle bu sefer Türk futbolunun ufkunu açarlar. Bütün takımlara yayılır. Bu sefer de ulusal takım kazanır diye düşünüyorum.
Evet. Bakalım neler olacak? Hakikaten bir merak konusu. Baktığınızda Beşiktaş çok fazlasıyla merak ediliyor. Nedeni de işte bu içinde bulunduğu durum, futbolcularıyla olan yaşadığı problemler diyelim. Ernst'in de Samet Aybaba tarafından istenmediğini biliyoruz. Bakalım neler olacak hakikaten Galatasaray'da da transferlerin netleşmesini bekliyoruz. Fenerbahçe zaten dolu dizgin devam ediyor. Yeni isimleri duyabiliriz. Elinden çıkarılan futbolcular da var tüm takımların. Umarız herkes için hayırlısı olur. Güzel bir sezon bizi bekler. Sizin yeni sezon için dileklerinizi ve beklentilerinizi duymak isterim son olarak.
Ben dört büyük takımı konuştuk.
Hı hı.
Hepsine başarılar diliyorum.
Evet.
Fair play yolunda güzel bir sezon olsun 2012-2013 sezonu.
Umarız.
Diğer takımlarımızın da Gaziantep, Kayseri hepsine güzel güzel başarılar diliyorum.
Evet, evet.
Arkadaşlar sakatsız, dertsiz bir sezon olur.
Evet.
Geçen yılları unuturuz umarım.
Siz bir antrenör olarak zaten o sakatlıklardan çok fazlasıyla evet sıkıntı duyuyorsunuz.
Söylemek istediğim bunlar. Çok sıkıntı. Hiçbir kulüp, hiçbir sporcumuz yaşamaz inşallah.
Evet, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Saygılar sunuyorum.
Evet sevgili seyirciler, Türkiye Antrenörler Derneği Eğitim Araştırma Kurulu üyesi Ufuk İskender bizlerle beraberdi. Aynı zamanda Abdullah Avcı ve Arif Erdem'in İstanbul Büyükşehir Belediyespor'da yardımcılığını yapmıştı. Transferi konuşmaya çalıştık. Bizden bu kadar efendim. Gelişmelerle yeniden karşınızda olacağız.
Olimpiyatlarda erkekler ve kadınlar 100 metre rekorunun sahipleri kimlerdir? Erkeklerde Jamaikalı Usain Bolt 100 metre rekorunu 9.69'luk derecesiyle elinde bulundururken, kadınlarda ise bu